Türkiye'nin lazer silahlı zırhlı aracı ALKA KAPLAN İspanya basınında manşet oldu. Düşman İHA'lara karşı mobil enerji silahı olarak tanıtılan sistem Avrupa'da geniş yankı uyandırdı. Türk savunma sanayinin son dönemde geliştirdiği en dikkat çekici projelerden biri olan ALKA KAPLAN dünya gündeminde yer almaya devam ediyor. Son olarak İspanya'nın önde gelen gazetelerinden El Confidencial bu çığır açan teknolojiyi mobil enerji silahlarında devrim olarak nitelendirdi. İspanya gazetesi El Confidencial'ın haberinde de bu sistemin özellikle düşman insansız hava araçlarına karşı geliştirilmiş yenilikçi yapısı öne çıkarıldı ve görülmemiş bir sürpriz olarak tanımlandı. İspanyol basınına göre ALKA KAPLAN sadece hava tehditlerine değil, aynı zamanda el yapımı patlayıcılar ve patlamamış mühimmatlara karşı da etkili ve bu özelliği sayesinde de klasik bir savunma aracının ötesine geçerek çok yönlü bir savaş destek sistemine dönüşüyor. Haberde ayrıca Türkiye'nin Ukrayna ile olan savunma işbirliği de hatırlatıldı. Haberde daha önce Bayraktar T B iki SİHA'larının Ukrayna tarafından başarıyla kullanıldığına dikkat çekilirken ALKA Kaplan'ın da Ukrayna cephesinde görev alabileceği vurgulandı. ALKA KAPLAN tehditlere karşı düşman dronunun sinyallerini karıştırarak iletişimi kesiyor ve lazer gücüyle hedefi fiziksel olarak yok ediyor. Savunma sahasında hem güvenliği artırıyor hem de operasyonel etkinliği maksimize ediyor. ALKA Kaplan'ın en dikkat çekici özelliklerinden biri de yapay zeka destekli hedef tanıma sistemi. Bu teknoloji sayesinde sistem mikrodronlar, G P S'siz otonom sistemler ve hatta patlayıcıları bile tespit edip etkisiz hale getirebiliyor. Üstelik bunu herhangi bir mühimmat kullanmadan tamamen lazer enerjisiyle yapıyor. Hibrit motor teknolojisiyle çalışan ALKA KAPLAN sessiz hareket kabiliyetiyle öne çıkarken aynı zamanda anlık yüksek enerji çıkışı sağlayarak lazer sistemini etkili şekilde devreye sokabiliyor. Bu özellik hem gizlilik hem de operasyonel başarı açısından kritik önem taşıyor. Avrupa ülkeleri özellikle drone sürüleriyle baş etme konusunda zorlanırken ALKA KAPLAN gibi sistemler yeni bir dönemi işaret ediyor. El Confidencial'a göre bu sistem Avrupa savunma sanayi açısından ciddi bir rekabet baskısı oluşturuyor.